Selamünaleyküm kıymetli dostlarım, değerli arkadaşlarım. Pandemi oldu olalı birbirimizden ayrı kaldık, uzaklaştık. Ne Mekke'ye gidip koku alabildik, ne Medine-i Münevvere'de peygamberin izini sürebildik. Özledik hepimiz. O yüzden biz de Allah nasip ederse Başakşehir'de bulunan İmece Kültür Merkezi'nde daha sonra tarihini açıklayacağım bir saatte Mekke, Medine, Cidde ve Taif'e gezeceğiz. Bununla ilgili tecrübelerimizi aktaracağız. Ve inşallah slide makinamız hazır. Slide'ımızdan o bölgede çektiğimiz videoları paylaşacağız. Konferans salonumuz da hazır. Sizlerle birlikte inşallah güzel bir e, hatırlama yapmak istiyoruz. İnşallah hepinizi buraya bekliyoruz. Rabbimin adını anmaya, Resulullah'ın kokusunu aramaya ve Taif'te peygamberin izinden gitmeye hep beraber var mısınız? Haydi dostlar, selamun aleyküm diyelim ve davetimizi yenileyelim. Haydi Mekke ve Medine'ye yolculuk var.